Arkadaşlar, bölümler bu sene kaç binle kapatır serimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Serimizin ilk videosunda sayısal bölümleri inceledik. İzlemeyen arkadaşlarımız o videoyu mutlaka izlemeliler. Bu videomuzda eşit ağırlık bölümlerini inceleyeceğiz. En çok sormuş olduğunuz eşit ağırlık bölümleri bu sene kaç binle kapatabilir? Detaylı analizini yaptık ve bunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Videoya geçmeden önce videonun yorumlar kısmına sabitlediğimiz linklerden WhatsApp grubumuza, dilerseniz de Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Bunun dışında danışmanlık isteyen arkadaşlarımız oluyor. Tercih sürecinde danışmanlık hizmetini de ulaşmak için yine videonun yorumlar kısmına sabitlediğimiz Shopier mağazamızdan da girerek bu hizmetten yararlanabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, o zaman hemen videomuza başlayalım. Öncelikle hukuk bölümüyle başlıyoruz. Hukuk bölümü bu sene kaç binde kapatabilir? Çokça soruldu ve gerçekten de sorulması gayet manidar. Biliyorsunuz ki geçen sene gerçekten herkesi şaşırtan bir durum olmuştu. Bu sene kaç binle kapatabilir? Şimdi değerli arkadaşlar, bunun için birçok şeyi düşünmek gerekiyor. Sayısal alanları incelerken sayısalcıların önüne geçecek öyle pek bir alan yok. Yani sayısalcılar daha çok kendileriyle yarışıyorlar. Ama eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız özellikle hukuk, iyi bir sıralamayla bir hukuk kazanmak isteyen arkadaşlarımız aynı zamanda sayısalcı arkadaşlarımızla yarışmak zorunda kalıyor. Geçen sene bunun örneğini net bir şekilde görmüştük. Yani demem o ki özellikle eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız önüne biriken sayısalcıların durumu çok çok önemli. Bu doğrudan aslında sıralamaları etkilemekte. Biz hem ÖSYM'nin paylaşmış olduğu YKS yığılma verilerini inceledik hem de bir anket paylaştık. Bu anketi inceledik, işte YKS yığılma verileri inceledik, kendimize bir kanaat oluşturduk. Bu kanaatimize göre 2021'de özellikle ilk 20-30 binlerde yapan sayısalcıların eşit ağırlık sıralaması daha iyiydi. Mesela adam geçen sene ilk 10 bine girmişse sayısalcı bir arkadaşımız ve sadece AYT matematik kısmını işaretlemişse eşit ağırlık alanında, bu seneye nazaran çok daha iyi bir eşit ağırlık sıralaması vardı değerli arkadaşlar. Eşit ağırlıkçıların önünde 2020'ye göre daha fazla, 2021'e göre daha az sayısalcı var da diyebiliriz arkadaşlar. Bu duruma göre baktığımızda hem kontenjanlarını inceleyerek hem de önceki senelerdeki sıralamalarını inceleyerek bizim düşüncemize göre hukuk sıralamaları bu sene 43 bin ile 48 bin aralığında kapatabilir. Bu tamamen kendi öngörümüzdür. Tabii sizin de kendi öngörüleriniz olabilir. Tercih listenizi hazırlarken burası kesin gelir demeyin veya burası gelmez diye de yazmamazlık Etmeyin. Buna göre bütün durumları göz önünde bulundurarak tercih listenizi oluşturun değerli arkadaşlar. Hukuk için genel olarak diyeceklerimiz bu şekilde. Yine sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Evet, en çok sorulan bir diğer eşit ağırlık bölümü sınıf öğretmenliği. Kontenjanında çok büyük değişiklik yok ama azaltılmaması çok çok önemliydi bence. Baktığımızda 4378 iken totaldeki kontenjan bu sene 4411 olmuş durumda. Özellikle son 3 seneki sıralamasını incelediğimizde düzenli bir şekilde çekildiğini görüyoruz. 2019'da 164 bin, 2020'de 151 bin, 2021'de yani geçen sene 145 binle kapattığını görüyoruz. Bu sene yüksek bir olasılıkla bizim düşüncemize göre 130 bin 140 bin aralığında kapatma durumu mevcut değerli arkadaşlar. Buna göre tercih listenizi de oluşturabilirsiniz. Devam ediyoruz. PDR yani rehberlik ve psikolojik danışmanlık kontenjanlarına baktığımızda öyle çok büyük bir değişiklik yok. Fakat inanılmaz bir şekilde ilgi düşmüş bu bölüme arkadaşlar. 2019'da 150 bin, 2020'de 170 bin iken geçen sene 197.856 ile kapatmış. Bu sene de bizim beklentimize göre 200 bin, 215 bin aralığında kapatabilir. Ve son olarak en çok sorulan eşit ağırlık bölümlerinden bir tanesi de psikolojiydi. Psikolojide de yine bir artış söz konusu. Artış olmasa bile ciddi bir şekilde yine ilginin azaldığı bölümlerden bir tanesi. Özellikle bundan 3 sene 4 sene önce ciddi bir şekilde ilgi vardı hem PDR'ye hem de psikolojiye ama fakat son yıllarda ilgi inanılmaz derecede düşmüş durumda. Dolayısıyla bu da sıralamaları doğrudan etki etmiş. Baktığımızda arkadaşlar 108 bin iken 154 bin, 154 bin iken 205 bin olmuş sıralamalar. Bu seneki beklentimiz 205 bin, 230 bin şeklindedir. Yine sizin de istediğiniz bölümler varsa, değerlendirmemizi istediğiniz bölümler varsa yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Bu serimizin devamı gelecek. Sözelci arkadaşlarımız merak etmesinler. İstediğiniz bölümler varsa yorum kısmına yazmayı sakın ama sakın unutmayalım. Videomuzu beğenerek bize de destek olabilirsiniz. O zaman bir sonraki serimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.